Yol kenarındaki 24 daireli apartman da yıkılma tehlikesine karşı tahliye edildi.
8 ünlü kadın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kadına yönelik şiddete dikkat çekmek için bir araya geldi. Hülya Avşar, Bergüzar Korel, Dolunay Soysert ve Ezgi Mola gibi isimler şiddet mağduru kadınların sessiz çığlığı oldu.
Uyanmak için ölümü bekleme.
Hülya Avşar, Bergüzar Korel, Dolunay Soysert ve Ezgi Mola. Aslında toplamda 8 sanatçı geçti objektifin karşısına. Anlaşılacağı üzere hepsi kadına şiddeti anlatabilmek için ve çok gerçekçi makyajlarla. Makyajlar öyle gerçekçi ki Nur Fettahoğlu, Burcu Esmersoy, Songül Öden ve Meltem Cumbul'un o hallerinin yayınlanması mümkün değil. Bunlar nispeten yayınlanabilir görüntüler. Hülya Avşar, Ayşe Paşalı'yı canlandırıyor. Türkiye Ayşe Paşalı'yı bu kareyle tanımıştı. Boşanma davası sürerken ayrılmak istediği eşiyle görüntülenmişti. Yüzü gözü morluk içindeydi. Boşandı, şiddet gördü, devlete sığındı ama korunamadı. Kocası onu 11 yerinden bıçaklayıp öldürdü. Ve Dolunay Soysert ya da bu haliyle Meral Tahta. Meral Tahta Konya'da bir otobüs durağında bulunduğunda ağır yaralıydı ve hayatını kaybetti. O da sevgilisinin kurbanıydı. 3 ay boyunca eşi tarafından tuvalete kapatılan ve orada aklını yitiren 21 yaşındaki Melek Karaaslansa yaşadığı esaretten ailesi sayesinde kurtulmuştu. Ama yaşayamadı. O da koca kurbanı oldu. Melek Karaaslan olmak Bergüzar Korel'e düştü. Korel çekimler sırasında gözyaşlarına hakim olamadı. Bu da Ezgi Mola. 25 yıllık eşi tarafından 30 yerinden bıçaklanarak öldürülen Selma Civek için objektif karşısında. Projenin adı 8 Mart 8 Kadın. Aile Bakanlığı'nın himayesinde hayata geçirildi. Sanatçılar proje için sadece yüzlerini değiştirmedi. Empati kurdukları her kadın için birer de mektup kaleme aldı.
Uyanmak için ölümü bekleme.
O mektuplar ve bu özel fotoğraflar 7 Mart'ta özel bir geceyle tanıtılacak. Sonra da Dünya Kadınlar Günü'nde ibret olsun diye sergilenecek.
Uyanmak için ölümü bekleme.
Dünya Kadınlar Günü'nde Türkiye'yi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda özel